Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bana en çok soru sorulan sorulardan size bir video hazırlamak istedim. En çok merak ettikleriniz klavye sınavı nasıl olacak ve mülakatta neler sorulacak? Benim geçtiğim aşamaları sizlere anlatacağım. Öncelikle hani sıralamaya giriyorsunuz ve klavye sınavınız şu gün deniliyor. Şu an koronadan dolayı belki herkes aynı anda çağırmazlar da dört beş güne yayarlar. E, Adliyeye geldiniz, herkes toplanıyor bir yere ve başvuru sıranıza göre kuyruğa alınıyorsunuz, sınav salonuna kuyruğuna. F klavye ile girecekler bir salona, Q klavye ile sınava girecekler bir salona alınıyor. Salonda diyelim ki elli bilgisayar var, elli kişi elli kişi alınıyor. Herkes bul, boş bulduğu bir yere oturuyor. O arada da böyle iki üç dakikalık bir zamanınız oluyor. Herkesin oturmasını beklemek, ayarları yapmak gibi. O iki üç dakikalık sırada klavyeye elinizi alıştırın, biraz çalışın, yazı yazın. Aklınızdan bir şeyler yazın. Bu arada da kura çekiliyor. Bize iki bin on dokuzda yetmiş metinin içerisinden kura çekilmişti. Şu anda da tahmin ediyorum ki yetmiş metinin üstüne otuz metin daha ekleyip yüz metin içerisinden sizi sınava alırlar. Bu yüz metin on beş gün sınava on beş gün kalımı adliye sitesinde yayınlanır. Siz de oradan sadece onları çalışırsınız. Kura çekildi. Bana otuz sekizinci metin gelmişti ve en çok sevdiğim metindi şansıma. Hatta kuyrukta da daha önce de hep arkadaşlara otuz sekizinci metini çok sevdim. En sevdiğim metin otuz sekizinci. En güzel yazdığım metin o dedim. Sınava oturdum. Kurayı çektiler ve otuz sekizinci metin demişlerdi. Ben çok şaşırmıştım. İşte nasip olacaksa Allah böyle kolaylık veriyor. Kura açıklandı. Ondan sonra açıklanınca e, ekrana yazacağınız metin geliyor. O arada da size bir tane aynı metinden çıktı veriyorlar, kağıt. E, ben kağıdı hemen klavyemin altına koymuştum yarısını. E, e, kağıdın altına da cüzdanımı koymuştum ki şöyle biraz yan dik dursun diye. E, çok rahat e, kağıttan yazmıştım. E, çünkü ben elime bakarak yazmadığım için benim için sorun değildi. Sadece yazacağım yere bakmak yeterliydi. Ama sizin için hani ekrana bakmak kolaysa tabii ki ekrandan çalışın, yazın. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa onu yazın. Herkes hazırlanıyor, sınav başlıyor. Ortada büyük bir sessizlik var. Sadece klavye tıkırtısı oluyor. Bu biraz aslında konsantre bozuyor ama e, heyecanlanmanızın e, size hiçbir faydası yok. Ben hep kendimi öyle telkin ediyordum. Bazen heyecanlanıyordum. Diyordum ki heyecanlansam da bana bunun ne faydası var diyordum. Hiçbir faydası yok deyip kendimi kontrol altına alıyordum. Sınav bittikten sonra size yazdığınız yazının çıktısını getiriyorlar. Ne kadar yazdığınızı, kaç doğru kaç yanlışınızın olduğunu imza atıyorsunuz. İmza atmadan önce kaç doğrum olduğunu baktım. yüz yirmi bir doğrum vardı ve sınavı kazandığımı zaten tahmin ettim. Yani sınavdan hemen sonra kazanıp kazanmadığınızı anlıyorsunuz. Zaten büyük adliyeler hep doksanla kapatıyor.
E, ben de yüz yirmi bir yazdığım için geçtiğimi rahatlıkla anlamıştım. E, ondan sonra zaten on gün sonra falan açıklanıyor. Yani mülakata girip girmeyeceğiniz adliye sitesinde. Sonra mülakat aşamasına geliyor. Mülakatta şu gün diye çağrılıyorsunuz. O gün diyelim ki sabaha çağrıldınız. Yine kuyruğa giriyorsunuz. Çağlayan Adliyesi için söyleyeyim. Bizi beş beş almışlardı çünkü kalabalık bir adliye olduğundan dolayı. Ama az alım yapan adliyeler bir tane bir tane tek tek alıyorlar içeriye. Ee, bizi beş kişi aldılar. Karşılarına dikildik. Ee, sırayla kendinizi tanıtın dediler. Kendimizi tanıttık. Ee, önemli olan zaten kendinizi iyi tanıtabilmeniz, düzgün konuşuyor olmanız, e, net konuşuyor olabilmeniz. E, sorulardan daha önemli. E, çünkü ne kadar soru bildiğiniz değil, hani duymuyor muyuz? İşte bütün soruları bilmiş ama kazanamamış diye. Demek ki bazen sorular çok önemli olmuyor. E, Çağlayan Adliyesi'nde herkese genellikle iki soru sordular. Hatta bilemeyenlere bunu bilen var mı diye sordular başta. Ee, neler soruyorlar? Hep bunu soruyorlar bana. Ee, bu konularda mesajlar çok geliyor. Şimdi her adliyenin mülakat soruları farklı oluyor. Yani ben size şunu soruyorlar, bunu soruyorlar diyemem. Ama Çağlayan Adliyesi için söyleyeyim. İnkılaplardan sordular. İşte Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, Amasya Kongresi, e, hani neler olmuştur, ne demiştir, e, Atatürk ne demiştir gibi. E, sonra büyük mahkemeleri sordular. Ve büyük mahkemelerin görevleri nedir? Hani kaç tane büyük mahkeme vardır? Büyük mahkemeleri sayar mısınız? Ya da büyük mahkemenin işte e, yargı mahkemesi, Danıştay, e, görevleri nelerdir gibi. Bir de e, başkentleri sordular. Ermenistan'ın başkenti, Yunanistan'ın başkenti neredir diye. E, bilemediğim soruya bilmiyorum efendim dedim. Bildiğim soruya ben bir tane soru bildim mesela. Bir tane soru bilemedim. İki sorudan birini bildim, birini bilemedim. E, bu şekilde. Hatta şansıma yargı mahkemelerini sorarken e, işte Danıştay'ın görevi nedir diye bir öncekine sorunca bana Yargıtay'ın görevi nedir diye soracağını tahmin ettim. İçimden tekrar ettim. Ondan sonra bana onu sorunca hemen onlara anlattım. Normalde sözlü olarak bir şey söyle deyince pat diye söylemiyorum. Çünkü dünya kadar soru var. O kadar soruyu nasıl ezberleyip de söyleyecek kadar ezberlemek zaten mümkün değildir. Yani çalışsanız da size bunun çok bir faydası olacağını düşünmüyorum. Yani genel bilginiz varsa yeterli. Bilmediğiniz soruya da bilmiyorum dersiniz. E, bu şekilde inşallah size faydalı olmuştur. Ee, önemli olan soruları bilmek değil, kendinizi iyi ifade etmek. E, çünkü bazen dediğim gibi çok sorusu olan soru, soruyu bilen bile elenebiliyor. Allah nasip edecekse olur. Bir de sınırda yazı yazanlar için söyleyeyim. Diyelim ki şu an seksen doksan civarı yazıyorsunuz. Bir ay gibi bir zamanınız varsa günlük dört beş saat çalışırsanız yüz on yüz yirmilere çıkabilirsiniz. Çünkü ben ilan açıldığında doksan civarı yazıyordum. iki aylık sürede günde dört beş saat çalıştım ve yüz otuz yüz kırk civarı yazıyordum evde.
Genelde de yüz yirmi yazıyordum ve sınavda da öyle oldu. Size başarılar diliyorum. Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın. İsmim Nurcinur. Ee, YouTube'da da mutlaka takip edin. Ee, ve beğeni atmayı unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.